Herkese selam, Esportimes ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Gündüz ve bugün yanımda çok değerli bir konuğum var. Sevgili Tayfun benimle beraber. Abi hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Seni sormalı. Nasıl gidiyor hayat?
Ben de iyiyim, iyi gidiyor.
Bak.
Röportaj falan var mı?
<laughs> Ya ben de çok heyecanlıyım aslında. Yani senin gibi bir oyuncu röportaj yapacağım için.
Eyvallah.
Sosyal medyadan gelen soruları cevaplayacaksın bugün. Hem Twitter hem Instagram'dan bazı sorular aldık. Ama onlara geçmeden önce ben kısaca seni tanımayan insanlara belki vardır diye Tayfun kimdir diye bir sormak istiyorum. Kimsin abi sen?
Ben kimim? Adım Tayfun. Dark Passage'de oynuyorum jungle olarak. İstanbul'da yaşıyorum. 22 yaşına gireceğim Mayıs ayında. Dışında çok bir şey yok. Bu kadar yani.
Tamamdır. Bence yeterince iyi tanıttın kendini.
Tamam.
O zaman istersen yavaş yavaş sosyal medyadan gelen sorulara geçelim. Zaten orada da konuşuruz. İlk soruyu Fatih sormuş. Diyor ki Tayfun bir günde neler yapar?
Yani sabah uyanmıyorum aslında. Öğlene yakın uyanıyorum. 11-12 gibi. Bazen 12.30. Uyanıyorum. Sabah kalkıyorum, kahvaltımı falan yapıyorum. Ondan sonra yani çok üşenmezsem bir yürüyüşe falan çıkıyorum sabah. 10 dakikalık falan. Evin etrafında bir turluyorum. Ondan sonra eve gelip tekli antrenmanlarımı yapıyorum. Sporlarımı yapıyorum. Bunlardan sonra akşam yine tekli antrenmanı yapıyorum. Öyle, onun dışında çok bir şey yapmıyorum. Genel olarak bir çalışma temposu içindeyim diyebilirim.
Yani sabah kalkıp hani kendine vakit ayırıp daha sonra LoL oynuyorsun aslında. Öyle söyleyebilir miyiz?
Evet, aynen, aynen.
Tamamdır.
Tamamen öyle yani.
O zaman diğer soruya geçelim. Diyor ki sevgili Trash, eğlenceli yayınlar açmana rağmen neden çok nadir yayın açıyorsun?
Yayın açmam şöyle oluyor. Off day'lerde bazen açabiliyorum. Yayın açmam sebebim şey, yani o yayın açtığımda oyuna çok fazla odaklanamıyorum. Oyunda kendimi çok fazla ileriye götüremiyorum yani. Sürekli kendimi geliştirmek istiyorum. O yüzden yayınlar bence buna engel oluyor benim için. Yani ileride belki olabilir ama şu an değil. Kendimi kesin olarak kanıtlamam lazım.
Anladım. Yani önce kendini kanıtlayıp daha sonrasında belki.
Yani kendime kanıtlamam lazım aslında.
Hmm.
Kendimi kanıtlamaktan kastım. Yani sürekli devam ediyorum çalışmalarım biterse yayın açarım. Yani eğlence kısmına daha sonra bakarız.
Ben çok güzel bir şey bu arada. İrade örneği yani. Diğer soruya geçelim. Bu az önce açtım soruyu, özür dilerim. Heh, şimdi. Fırat sormuş. Diyor ki ilk sezonlarında tutuk bir Tayfun görürdük, eleştirdik diyor. Şu an yıldız gibi parlıyor. Hani bu gelişmeye ne sebep oldu diye soruyor.
Yani sadece çok çalışma diyebilirim ya. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Sürekli çalışıyorum yani. Yani çok kaytarmıyorum. Olabildiğince çalışıyorum. Mikro makro anlamda. İyi koçlarla. Ondan dolayı diye düşünüyorum. İyi koç ve iyi oyuncularla çalıştığım için gelişim o yüzden biraz daha fazla hızlı oldu diyebilirim yani. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani hayatında neleri geliştirdi diye sormuş.
Yani hı hı.
Yani oyuna aslında bakış açımı değiştirdi diyebilirim yani. Sürekli hani ben biliyorum tribinden çıkıp ben bilmiyorum aslında deyip sürekli oyundan yeni bir şeyler öğrene öğrene, yani bildiklerimin üstüne koya koya devam ettim. Daha çok bir şey yapmadım. Çalıştım yani sadece.
Zaten insan çalışmadan da bir yere gelemiyor. Ben şeyi sormak istiyorum. İlk başta ŞL Şampiyonluk Ligi'ne Royal Youth'ta girdin değil mi? 2019 muydu? 2020 tam hatırlamıyorum.
Evet, evet, Royal Youth'ta girdim.
Hı hı.
O akademi takımındaydım. Takımda bir şeyler oldu işte.
Aynen.
Bizi üste çıkardılar. Biz o aslında orada akademiye odaklanıyorduk. Hani TCL'ye çok odaklanmıyorduk. TCL bizim için tecrübeydi yani. Çok kötüydük yani o dönem için. Bütün takım olarak. Yani sadece akademiye bakıyorduk. Akademide de iyiydi yani.
Ya
TCL çok.
bence de öyle. Ben şeyi sormak istiyorum. Hani orada bayağı da kötü gittiniz diye hatırlıyorum. Biraz da tabii senin söylediğin gibi.
Evet, 2 2-16 mıydı? Öyle bir şey. İki tane win alabildik sadece. <clears throat> İki tane win bile beklemiyorduk yani. İyi oldu diyebilirim.
Ya evet, iki tane win almıştınız. İşte o dönem senin kariyerini nasıl etkiledi? Daha ilk başta böyle bir şey yaşadın. Hani tecrübelenmen nasıl oldu? Öyle sorayım.
Ya o dönem aslında kendime çok şey katamadım. Yani o an yani sezon içinde de hep aynıydım. Dark Passage'a girdikten sonra geliştim diyebilirim. Dark Passage'a girdikten sonra.
Ya DP'ye girme sürecin peki nasıl oldu? Çünkü hatırlıyorum ben o dönemde biraz böyle hani Tayfun mu bu kim falan diye şeyler olmuştu. Spekülasyonlar olmuştu. Nasıl anlatırsın o süreci?
Yani nasıl anlatırım? Yani ben akademide iyi oynadığımı düşünüyordum. Genel olarak iyiydi yani. Dark Passage'ın tryoutlarında iyi oynadım bayağı. Öyle takım bana güvendi. Ben onlara şeyini verdim yani. Takım aslında biraz Philip'le de çok hani tecrübesiz oyuncu aldılar bayağı tecrübesiz. Ama iyi gelişti düşünüyorum onları yani.
Bence de öyle ki şu an zaten herkesin bayağı adından konuştuğu bir insansın ve herkes seni oldukça beğeniyor. Ben de dahil olmak üzere.
Sağ olsunlar ya, destekleri beni gerçekten çok mutlu ediyor diyebilirim.
Bakalım, umarım bu şekilde kariyerini sürdürürsün diyelim. Nukandir sormuş. Kireas'a da benzer bir soru gelmişti. Önden sana şunu sormak istiyorum. Abi, amatör ligleri biliyor musun?
Amatör ligleri bilmiyorum. Akademi ligi değil diye düşünüyorum.
O değil.
Tam akademi ligi değilse bilmiyorum. Amatör ligler hakkında pek bir şey düşünmüyorum ama bu şey gibi mi ya? Mesela bizim koçumuz Craftix Akademi diye bir şey yapıyor. Böyle alakası demeyeyim de işte e-sporcu olmayan oyuncuları alıp çalıştırıyor gibi bir şey mi amatör ligler?
Ha, aynen o kafa bir şey.
Eğer öyleyse ya o kafaysa iyi bence, akademiye hazırlık iyi olabilir diye düşünüyorum.
Ama tam olarak o.
Yani eğer düzgün insanlar varsa başında yararlı olabilir diye.
Abi valla bir tanesinin başında ben varım. <laughs> Yani aynen ben organize ediyorum.
Öyle mi?
Yani
Yani ben çok bir fikrim yok. Ondan dolayı amatör ligler oyuncu yetiştirme iyi olabilir diye düşünüyorum yani. Başka da bir şey gelmiyor.
ya öyle bu arada ben sana biraz şey bilgi vereyim istiyorsan. Geçen sene 14 tane oyuncu biz Akademi Ligi'ne gönderdik. Yani
İyi olur yani. Çünkü competitive game'e hazırlanması için bir yol diyebilirim.
tam olarak öyle bir platform diyelim ve geçelim. Artık Instagram'dan gelen sorulara geçtim. Tolga sormuş, biraz böyle troll diyebileceğimiz tarzda bir soru. Dark Passage'in eski koçu olan Linux Çerez, diğer adıyla Malkoç demiş. O mu daha iyi yoksa sen mi?
Ya ben Malkoç'un olduğu her alanda daha iyiyim. %90 falan. 97 hatta. Yani her konuda bence.
Ya koçlukta da mı? Ha, her konuda.
Koçlukta da bence. Aynen.
Ha, burada Lynx'e bir söz hakkı doğdu artık. Bakalım belki cevap vermek ister. Bilmiyorum. Diğer soruya geçelim. Kim sormuş? Bruskan diye okunuyor galiba. Şu an metanın en güçlü ormancıları hangileri ve ligde oynanan hero'lar solo queue'da da iş yapar mı?
Ligde oynanan hero'lar solo queue'da da iş yapar. Zaten güçlü oldukları için oynanıyorlar genel olarak. Meta'nın en güçlü ormancıları hangileri diye soru gelmiş. Şimdi early game, late game olarak şey yapalım. Early game'de Lee Sin, Xin Zhao vesaire iyi.
Hı hı.
Late'de de işte scale olabilecek çok çağrı gelmiyor ama bir Gwen vardı işte oyunun early ve şey mid game ve late game'inde güçlü olan.
Hı hı.
Gwen falan iyi. Ligde oynanan hero'lar da solo queue'da iş yapar. Zaten iş yaptıkları için.
Şey soracağım bir de böyle hani düşük elo'da oynayan insanlar var. Ben de dahil. <laughs> Silver Gold falan diyelim.
Evet.
Abi onlara hangi şampiyonu önerirsin? Lig çıkmak istiyorlar ormancılar. Ne yapsınlar?
Abi onlara oynaması biraz daha kolay olan ve iş yapan char'ları önerebilirim. Mesela ne var? Nocturne var. Nocturne güzel bence. Kolay biraz daha oynaması.
Hı hı.
Xin Zhao çok iyi mesela. Xin Zhao'yu kesinlikle oynayın. Elo'dan çıkmak için. Bir video izleyin. Videoyu spamlayın yani. Xin Zhao'yla çok kolay lig çıkarsın. Onun dışında aklıma çok bir şey ama bence Lee Sin falan eğer çok fazla oynamadıysanız oynamayın yani. Lee Sin çok fazla dolaşmanız gereken bir char diyebilirim yani. Onun dışında yok yani Xin Zhao ve Nocturne falan oynayabilirler diye düşünüyorum.
Daha oynaması basit karakterler diyorsun yani.
Yani evet, oynaması basit karakterleri oynarsanız oyuna daha çok odak olabilirsiniz. Yani siz o bilmediğiniz şampiyonla oynarken hem şampiyonu öğrenmeye çalışıyorsunuz bir yandan hem oyunu kazanmaya çalışıyorsunuz. Veya ne bileyim zor bir hero'yu oynarken o hero'ya fokus olmak zorundasınız. Ondan dolayı bence Xin Zhao falan kolay lig kastırır diye düşünüyorum.
Peki ben bir şey soracağım. Abi Warwick Master Yi falan bunlar oynasınlar mı?
Ya, Master Yi bence oynamasınlar. Bence Warwick de oynamasınlar. Ya şimdi şöyle, siz Warwick'le lig çıkarsınız ama onun devamında ne kadar gidebilir? Yani yüksek elo'da bunlar çok iş yapmayan hero'lar diye düşünüyorum.
Hmm.
Yani zaman harcamayın bence o char'larla diye düşünüyorum.
Anladım.
Zaman kaybı.
Yani kendinizi bir taraftan geliştirip bir taraftan üst Ha.
Evet, kendinizi tabii ne yapmak istediğinizde sadece lig kasmak istiyorsanız Mastery'i de oynayabilirsiniz bence. Kötü olmayabilir ama hani ben daha üstüne çıkacağım diyorsanız bence bu hero'ları oynamayın yani.
Peki abi biraz daha üste çıkmadan bahsedelim. E-sporcu olma tarafından. Nasıl olunuyor abi e-sporcu? Ne tavsiye edersin?
Abi şu an ne tavsiye ederim? Şu an halihazırda yani çok fazla oyuncu var. Yani bunlardan farkını ortaya koymak için West'te falan Challenger olmanız gerekiyor. Yüksek puanlara girmeniz lazım. Yüksek puanlara girdikten sonra da akademi takımlarının tryout'ları oluyor. O tryout'larda iyi oynayıp kendinizi o takıma alırsanız sonra işte akademide güzel oynarsınız. Size fırsat veriyorlar. Orada da iyi oynarsınız. Zaten bir şekilde gir.
Aynen öyle. Peki bir de şunu sormak istiyorum. Böyle özellikle Türkiye'de ailelerin e-spora karşı böyle bir ön yargısı var. Hatta bayağı var. Bu biraz kültürden de kaynaklı vesaire ama desteklediler mi abi seni veya desteklemeleri lazım mı?
Ya desteklediler bence. Yani en azından ön ayak yani ne derler? Köstek olmadılar diyeyim. Ön ayak oldular sürekli.
Hı.
Yani destekliler, ondan yana sıkıntım yok. Ya ama desteklemeyenlere de şimdi bir şey diyemeyeceğim. Genelde genç insanlar oluyor. Kaç 16-17 yaşında insanlar ailesine yani ters gidip, çünkü bu iş biraz da flip yani. Herkes deniyor ama herkes yapamıyor. Ondan dolayı bir şey diyemeyeceğim yani. Ailelerine bence sadece anlatabilirler durumu diye düşünüyorum. Onlar artık kabul ederse onlar için. Bence ters gelmeseler daha iyi sanki. Çünkü gerçekten ama gerçekten herkes de yani mesela insanlar bazı oyunculara diyor ki bu olur hani.
Ya bence de öyle.
Herkes diyor mesela. Bu çocuk ama gitsin ailesine ters düşüyorsa da düşsün yani bence. Çünkü hayatı kurtulacak ailesi anlamında. Ama gerçekten çok iyi olması lazım yani.
Ya o çok iyi olma kriteri bence aslında çok önemli. Neden biliyor musun? Çünkü mesela çok düşük geliyor. Adam bronz diyor ki ben e-sporcu olacağım. Böyle-
Evet, onlar bence zor ya.
Evet,
Gerçekten bize çok yol var. O yolları falan.
ya belli bir yere gelin ondan sonra konuşun diyelim. Ve geçelim bir sonraki soruya.
Aynen, aynen.
Garen Forvan sormuş. Yurt dışında bir takıma gitme şansı olsa hangi takıma giderdi ve neden diyor.
Ya, yurt dışına gitme şansım olsa yani bileyim abi. Hangi, bence ne bileyim G2'ye falan ya. Çok prestijli bir takım ya. Ya biraz şey oluyor da gitme şansım olsa G2 falan derdim.
Hı hı. Peki böyle kendini en top gördüğün yer neresi? En yüksek zirven neresi olacak sence?
Bu sene bence kendimi en iyi Türk Jungle dediğimde aklına gelecek kişilerden biri olacağım. En azından ilk üçe kesin sokacağım yani.
Hı hı.
Sezon içinde hiç kötü oynamayı düşünmüyorum. Sürekli bir daha da devam edecek. Onun dışında işte TCL'i kazanmak istiyorum. Kazandıktan sonra da işte yurt dışında şans bulursam çok iyi yani. Ama TCL için yani sürekli tapta olacağım öyle.
Anladım ve sanki bu sene bunu biraz gösteriyorsun Dark Passage'da. Şu an bu kadroyla gayet yani iyi gidiyorsunuz. Peki Dark Passage olarak hedefiniz net şampiyonluk mu? Başka bir şey istemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yok, hedefimiz şu an net şampiyonluk değil.
Hı.
Biz hedeflerimizi şey yapıyoruz işte, diyoruz aslında. Direkt şampiyonluk dersek, atıyorum şampiyonluk oldu hedefimiz. Haftaya bir lose aldık. İnsanlar motive olamıyor. Biraz daha düşüyor falan böyle moral olarak vesaire. Sürekli mesela bizim hedefimiz ilk önce playoff'a girmekti. Şu an playoff'u biraz garantiledik gibi oluyor. Bundan sonra playoff sonrasında falan çalışıyoruz.
Hı.
Tabii ki şampiyon olmak istiyoruz ama şu an önümüzde de çok rahat bir şey var bence. Olabileceğimiz şu an çok rahat bir sene diyebilirim şampiyon. İstiyoruz ama ya tabii ki hedefimiz şampiyonluk ama kesin değil yani.
Anladım. Kendinizi direkt biz şampiyonuz moduna sokmuyorsunuz o revaya.
Evet, biz şampiyon, evet onu istemiyoruz ama şampiyon olmak istiyoruz. Onun için çalışıyoruz yani çok fazla.
Anladım ve önünüzde bir Aurora maçı var.
Kısacası.
Onu sormak istiyorum.
Evet.
Bence Aurora Lig'de çok iyi gözükmüştü ilk iki hafta. Sonra geçen hafta bir 0-2 seri yakaladılar. Siz de bence gayet iyi gözüküyorsunuz. Nasıl bir mücadele olacak sence?
Aurora'ya bakalım ya, çalışıyoruz aslında. Ben güzel geçeceğine inanıyorum. Kazanacağız diye düşünüyorum yani. Kaza bela çıkmazsa %90 falan kazanacağız yani.
Tamam. Tamamdır valla başarılar diliyorum ben de ve bu yurt dışı sorusuyla ilgili bir soru da aklıma geldi. Geçen sene hiç yurt dışına teklif aldın mı? Aldıysan neden gitmedin?
Yok, geçen sene hiç zaten İngilizce bir şey de yapmadım. Ne derler? LFT de atmadım.
Hı hı.
Önce kendimi Türkiye'de kanıtlamak istiyorum. Ondan sonra yurt dışı.
Aslında böyle basamak basamak diyebilir miyiz kariyer hedefleri noktasında?
Evet yani evet. Aynen öyle. Yani şöyle, ben LFT, İngilizce bir LFT atsam, orada kendi profilimi paylaşsam, işte West hesabımı vesaire. Yabancı böyle düşük hani alt takımlar oluyor ya.
Aha.
Onlardan teklif alacağımı düşünüyordum ama ya atmak istemedim. Çünkü önce dediğim gibi hedefim selde kendimi kanıtlamak ve mümkünse şampiyon olmak.
Peki TCL tarafında, Şampiyonluk Ligi tarafında ligin geleceği hakkında ne düşünüyorsun? Sence gelecek mi lig?
Ligin geleceği hakkında. Bence çok fazla oyuncu yetişiyor. Daha yani artık herkes Korelilere yaklaştı. Hani Korelilerden daha da iyi oyuncular var. Türk oyuncular çok fazla çıkıyor ama bunlara biraz daha destek olmak lazım. İyi olan oyuncular sürekli yurt dışına gitmek zorunda kalıyor. Biraz daha bence TCL'in kendi içinde bir ne derler? Plan proje bir şey yapması lazım yani diye düşünüyorum. Biraz daha kendini toplaması lazım. Çünkü oyuncular üzerinden dönüyor. Ben çok destek aldığını düşünmüyorum oyuncuların. Öyle oyuncuların ve takımların genel olarak. Öyle oyuncular geliyor ama bence çok destek yok yani Riot tarafından.
Ya oyuncu ya oyuncu tarafına ben de katılıyorum. Hani zaten geçen sene örneklerini gördük. Armut gitti, Closer gitti. Bu sene Broken Blade G2'da oynuyor.
Yer Kaori.
Aynen öyle. Kaori var, Luger. Onlar da Amerika'da. Diyelim. Ha Blue da var hatta. Yine Amerika'da.
Evet, Blue da var.
Ve geçelim son soruya sosyal medyadan gelen. Nasıl okunuyor nick bilmiyorum, o yüzden hiç okumayacağım. Diyor ki şu anki sonucu daha önceden bekliyorlar mıydı? Dark Passage olarak. Bunu birkaç farklı soruya ayıralım. İlk soru bu olsun. Şu anki sonucu daha önceden bekliyor muydunuz?
Ya bu sonucu 5-1'i beklemiyorduk açıkçası. Bizim ilk 3 haftaki amacımız hani ne bileyim 4-2, 3-3 vesaireydi. Şu an 5-1 bizim için bayağı iyi oldu. Rahatladık bayağı. GS win'i ve Valkes win'i falan çok rahatlattı bize. Onun dışında diğer soru neydi? Yani
Diğer soruları soracağım şimdi. Yani bunu çok beklemiyordunuz.
ha, ya beklemiyorduk. Şey, yani 3-3 ya da 4-2 diye bekliyorduk. 5-1 oldu. Hani beklentimizin de oldu. Biz iyi oldu yani.
5-1 demişken Nasır maçı vardı abi bir tane. Çok böyle yeniyordunuz, yenemediniz, iyi savundunuz.
Evet.
Nasıldı o maç?
Maç iyi değildi genel olarak. <clears throat> Early game'de çok hata yaptık diyebilirim. Aslında çok hata da yapmadık da yapmamız gereken şeyleri yapmadık için adamlar bize outrange edip öldürdü yani. Bollu Vel'Koz falan filan problem yani. Bence alsa Bollu Vel'Koz'u her oyun %90 falan kazanırlar ama adam o tip falan demesinler diye galiba almıyor. Bize çıkarıyorlar yani sürekli.
<laughs> Size biraz şanslı öyle denk geldi diyelim ya. İyi oynamıştı Bollu.
Vallahi gelmese iyiydi yani.
Yani olsun. Biliyoruz ya, bir şey olmaz. Bakalım haftaya ne yapacaksınız.
Yapacak bir şey yok.
Diğer soru da şu. VFŞL'deki ŞL'deki en iyi ormancı kim?
En iyi ormancı kim? Bence en iyi ormancı kim? Diyorum abi.
Abi direkt benim de ya, ne olacak?
Abi yok, öyle şey yapmak istemiyorum. En iyi ormancı kim? Aklıma bence şu an geçen sene Mojito'ydu çok net.
Hı hı.
Bu sene bence çok iyi başlamadı lige ve iyi yani şu an çok iyi gitmiyor. Toplarsa gene Mojito olabilir. Onun dışında Ferret iyi, Kirei iyi. Yani ligin en iyisi diyebileceğim biri yok ama böyle top 4'te falan olan insanlar var işte Kirei, Ferret, Mojito. Onlar iyi yani.
Sen kendini nereye koyarsın diye sorayım o zaman.
Ben kendimi nereye koyarım? Ben de top 3'e koyarım ya. Top 3-4'e.
Ben de seni oralara koyarım. Geçelim diğer soruya. Diyor ki yeniden gelen çift Koreli metası şu an ligde nasıl işliyor diye sormuş bir kere daha.
Yani çift Koreli metası insanlar Korelilere çok fazla sanırım yani çok iyi Koreli çekmiyor. Ortalama Koreli çekiyor. Ya geçen split mesela MNS diye bir herif vardı.
Hı.
Adam geldi yok etti yani. Ama öyle bir şey çıkması lazım. Onun dışında bence çok iyi değiller genel olarak. Mesela Beşiktaş'ın support'u falan vardı.
Motif.
Bu çıkarmışlar. Aynen çıkarmışlar diye 10.35 var. Yani bence çok iyi değil Çift Koreli muhabbeti. Bence 5 Türk iyiyse eğer 5 Türk çok iyi oluyor. İletişim konusunda da çok iyi oluyor. O yüzden bence. Bence çift Koreli çok iyi değilse ligde iş yapmaz diye düşünüyorum.
Yani böyle iletişim konusunda da çok İngilizce konularında da sıkıntıları var diye biliyorum ben Korelilerin özellikle.
Yani hem Türklerin olabiliyor İngilizce hem zaten Korelilerin bayağı bir oluyor muhabbetleri.
Yani.
Ondan dolayı iletişim zor olduğu zaman zaten League of Legends iletişim üzerine kurulu bence biraz. İletişimi kötü olan takımlar iyi oynayamıyor bence.
Ve hani biraz coin flip ya, senin söylediğin gibi aslında Koreli şeyi. Tutarsa iyi tutar, tutmazsa da
Aynen. Tutarsa iyi oluyor ama %90'ı falan tutmuyor işte. Önümüzü yani aklıma gelen bir isim MNS var. Tek doğru düzgün çıkmış. O yani. Bu arada hani şey değil, iyi Koreli alıyor insanlar oynatıyor atıyorum. Yani ne vardı? Frozen bir falan vardı. Onlar bayağı iyiydi de zamanında. Şimdi herkes de oyunu öğrendi. Herkes yani Türkler kendini çok geliştirdi bence. Ondan dolayı Koreliler çok etkisi olmuyor yani.
bakalım ilerleyen süreçte neler olacak Koreliler tarafında diyelim ve son soru, son sorusu daha doğrusu. Geçen sezon ile bu sezon arasındaki fark ne diye sormuş. Senin bazında olabilir, lig bazında olabilir, takım bazında olabilir.
Geçen sezon lig bazında geçen sezona göre bence şu an takımlar daha iyi ama bence insanlar yani aralarındaki uyumlar falan çok iyi değil galiba.
Hı hı.
Oyuncular falan bence daha da iyi bakımından. Kendi bakımından da geçen seneyle bu sene arasındaki fark biraz daha oyunlarda sakinim. Yani oyun oynarken biraz daha konfor hissediyorum. O yüzden kendi oyunumu oynayabiliyorum. Artık o şeyden çıktım yani yeni oyuncu kafasından kendim çıkabildim yani.
Ya rookie değilim diyorsun artık.
Aynen artık rookie olarak görmüyorum. Şimdi bir takımdan da dolayı bir pressure olmuyor yani. Herkes rahatım yani.
Anladım. O zaman ben çok teşekkür ederim Tayfun, geldin, soruları cevaplandırdın için. Peki hani taraftarlarınıza söylemek istediğin son bir mesaj var mıdır?
Taraftarlarımıza da, ben DP taraftarlarını çok seviyorum. Yani çok fazla da iyi mesaj alıyorum. Kötü mesaj aldığım bugüne kadar çok olmadı. Alırsam da engelliyorum zaten. Beni biraz düşürüyor kötü mesajlar.
<laughs>
Twitter'da falan yani boş boş mesajlar atılıyor bazen. Onları engelleyip geçiyorum. Onun dışında taraftarlar desteklemeye devam etsin. Onun dışında bir şey demiyorum yani. Bu sene iyi olacak. Taraftarları sevindireceğiz.
Bakalım ben de size buradan başarılar dileyim bir kere daha ve tekrar teşekkür edeyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.
Ben de teşekkür ederim.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.